Hatay iş dünyası paydaşları ile tartışabilmek için bugün buradayız. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? Hatay'ımızı nasıl buldunuz?
İl yönetiminde de bu vizyon var. Bunun başarılabileceğine inanıyorum. Fakat makro şartlar, ülkenin geneline uygun şartlar gerçekleşmezse bunlar hep bir potansiyel olarak kalıyor. Cebimize giren zenginleşme olarak dönmüyor. Umarım önümüzdeki on yılda Hatay'ın önü açık olacak, bölgenin önü açık olacak. Teşekkür ederim. Bir de Hatay'a özel bu Suriye iç savaşı bir şekilde biterse, sığınmacılarla uygun bir şekilde vedalaşılabilirse en azından bir kısmıyla buralar hem turistik açıdan bir değer kazanacaktır, hem de e, taşımacılık, e, yani hakikaten bu Tarsus'tan, e, Erdemli'den e, Şanlıurfa'ya kadar olan otoyol vızır vızır olacaktır.
Merkez Bankası'nın faizi on dörde düşürülmesi piyasalarda e, pozitif bir etki yapacağına piyasa kendi bildiğini yapmaya devam ediyor. Ama biz e, Merkez Bankası'ndan hem bankalara e, hem de işte şirketlere el altından yüzde on dörtte faizle para verebiliyoruz. Ama bizim hazinemiz yüzde yirmi dört ile yirmi beşte e, borçlanıyor. Bunun bir tezat oluşturup oluşturmadığını sormak istiyorum.
Ee, başkanım hemen ikinci sorudan başlayayım. Tabii ki bütçede bu planlanmadı. Çünkü bütçe yıl başlamadan yetmiş beş gün önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelir. Doğrudur. Böyle bir yer, alan bütçede yok. Dahası şu, yüz yetmiş beş milyar beklentisi orta vadeli plan varken, yani dolar kuru dokuz yirmi yedide kalacağı varsayılırken geçerli olan. Şimdi ben şöyle söyleyeyim, üç yüz elli milyar lira bütçe açığı verirsek biz burada kutlama partisi yapalım. O üç yüz elli milyarı bile çok aşacak derecede iki bin yirmi iki yılında eşi benzeri görülmemiş bir bütçe açığı vereceğiz. Kısa vadeli faizleri belirleyerek uzun vadeli, yani tüketim için, yatırım için kullanılan faizleri belirlemeye çalışır. Hazinenin borçlanma faizini, işte yatırım yapmak için iş insanlarının ulaşacağı faizleri, bunları etkilemeye çalışır. Fakat bu bir arabanın gaz ve fren pedallarıyla e, tekerlekler arasındaki iletişim gibidir. Siz gaz ve freni bozarsanız gaza bassanız araba hızlanmaz, frene basınca da araba yavaşlamaz. Şu anda Merkez Bankası faizi yüzde on dört indiriyor. Ekonomi canlansın diyor ama ekonomi canlanmıyor. Çünkü e, frende ve gazda boşluk var. O aktarım mekanizması bozuldu. Aktarım mekanizmasında etkili olan şeylerden biri kredibilitedir. Yani burada hangi partiye oy verirseniz verin, hepimiz biliyoruz ki ekonomi yönetiminde bir güven sorunu var. Çok net. Zaten bu yüzden herkes dövize doğru kaçıyor. İkincisi de öngörülebilirliktir. Yani üç ay içerisinde o kadar çok farklı şeyler gördük ki, yani bize iki ay sonra neyi vaat edeceklerini bilmiyoruz. Haliyle Merkez Bankası ne yapacağından öte piyasanın buna vereceği tepki daha ön plana çıkıyor. Merkez Bankası indiriyor ama piyasa yukarı doğru çekiyor.